Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegül'ün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar ben şu an mutfaktayım. Şöyle bulaşıklarımı yıkadım değerli dostlarım. Tertemiz de mutfağımı gördüm. Ayhan Azat'la uğraşıyorum arkadaşlar. Küçücük çocuğun dediğini duyuyor musunuz? Ölsem de diyor kurtulsam diyor. Allah Allah diyor. Eline bir tane çivi almış arkadaşlar Ayhan Azat. Çiviyi var betona çakmaya çalışıyor. Onu da çakamıyor. Bir görsem bir sinirleniyor. Bugün Melisa yine gitmedi okula. Hasta biraz. Sabahleyin kalktık yine bir görseniz arkadaşlar. İkisi de istival etti. Yani sağlık ocağına götürmüştüm ya arkadaşlar. Hiçbir işe yaramadı yani. Şuruplar hiç tesir etmedi. Bakalım değerli izleyicilerim. Belki yarın tekrar götürürüm. Gülağaca götürürüm. Bugün götüremem çünkü kimse yok. Medine'de okulda biliyorsunuz. Yarın götürürüm artık. Medine'de üzerimde bir kırgınlık var diyordu. Onu da alırım. Artık hep beraber gideriz. Bir de bugün cuma ilan edildi. Cuma günü doktor yok diye. Öyle sinirleniyor arkadaşlar Ayhan Azat bir görseniz balkonda. Ben de şöyle mutfağımdayım değerli izleyicilerim. Ben ne yapacağım? Ispanaklı börek yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sobamın üzerinde şöyle ırbığımda su vardı değerli izleyicilerim. Ilık su. Ilık suyla yoğurayım ki çabuk gelsin diye. Ilık su getirdim. Bu arada bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun değerli izleyicilerim. Hayırlı, nurlu, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Neyse değerli izleyicilerim, ben lafı fazla uzatmayayım. Hemen hamurumuzu yoğuralım o zaman hep beraber. Şöyle bir tane instant mayam var değerli izleyicilerim. Bir paket ondan kullanacağım. Şöyle hemen ağzını açalım. Bu mayayla arkadaşlar çabuk geliyor mayası. Zaten içinde bir kaşık mı iki kaşık manca oluyor. Şöyle karbonat atayım canlar. Bu arada şu an saat arkadaşlar 1.30. 2'ye geliyor. Şöyle yarım bardak da sıvı yağım var değerli izleyicilerim. Tuzluğu da bir yıkayayım, şu tuzluğu boşaltayım da. Şöyle bir tutam da tuz attım.
Bugün Ayhan'ı zaten tekrardan sağlık ocağına götüreyim diye düşünüyordum arkadaşlar. Bir de ilan oldu. Sağlık ocağında doktor bulunmayacak diye. Onda tekrardan geri Gülağac'a götürürüm herhalde. Bu aldığımız şuruplar hiç fayda etmedi değerli izleyicilerim. Gece gündüz bir görseniz Ayhan'la Melisa aynı hastalığa yakalanmış. İkisi de istival edip duruyor. Şöyle sıcak suyla yoğurayım arkadaşlar da çabuk gelsin. Dışarıya Melisa'ya da 5-6 tane soğan verdim. Melisa da balkonda soğan soyuyor.
Anne, oğlum diyor ki bu nasıl dünyaymış, ölsem de kurtulsam diyor.
Hey. <laughs> Anam bu oğlan sanki büyülmüş de küçülmüş. Bu nasıl bir dünya mıymış?
Peki.
Daha çocuk yaşta dünyayı çözmeye mi çalışıyor? Daha çok ekmek yemesi lazım. Şu üzerine bir ceket giy yürü bakayım bir. Bugün hava biraz daha serin arkadaşlar. O yüzden ben de ceketimi aldım sırtıma. Şöyle leğenimin içinde biraz toparlayayım değerli izleyicilerim. Ondan sonra tezgahımın üzerine alayım ben bu hamuru. Ne yapıyorum Melisa?
Ben Ayhan'a bak getireyim anne.
Un getirdiydim. Neredeymiş bu un? Evet. Şu suyu da şuraya koyayım. Kedi de acıkmış bu arada. Yazık. Sabahleyin verdik. Yine acıkmış.
Ben bunu böyle 5 dakikadır arkadaşlar yoğurdum. Toparladım. Ben bunu leğenimin içine koyayım değerli canlar. Hamurumuzun kıvamı şu şekilde. Kulak memesi kıvamında. Hemen şöyle leğenimin içine koyayım. Gelince görüşürüz. Hamurumuz mayalanıncaya kadar arkadaşlar ben şöyle 5-6 tane Melisa'ya soğan soydurdum canlar. Getirelim Melisa'm. Şöyle soğanım öldü görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Dolabımda şöyle kıymam vardı. İkisini de kavurayım. Ispanağımı da tertemiz yıkadım arkadaşlar. Doğradım. Bugün bu ıspanak böreği yiyelim. Bizim için de hem değişiklik olur. İnanın arkadaşlar her gün yemek, her gün yemek. Yani insan usanıyor. Bazen damak tadımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Anne!
Ey oğlum!
Arabayı koyayım mı?
Hayır.
Anne ben de arabamı.
Daha yeni ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Besle kargayı oysun gözünü. Ayhan Azat bizim garibi bağlamış balkona. Yukarıya çıkartmış gelmiş hayvanı. Ayhan Azat'ın var ya şurasını bir ısırdı. Besle kargayı oysun gözünü. Biz onu besliyor, o da bizi ısırıyor.
Anne! Anne! Ben şey diyor. Bu arabam değil.
Tamam oğlum geliyorum bir dur.
Koltuğumu şeydi. Şu büyük koltuğumu.
Ben bir Ayhan'a bakayım gideyim arkadaşlar. Ne? Bizim Ayhan'a zaten istekleri hiç bitmez arkadaşlar. İnanın akşama kadar elinde keser, kürek, aşağıda oyun oynar. Şöyle bir kırmızı biber attım arkadaşlar. Şöyle kimyondan karabiberimi attım değerli izleyicilerim. Ben buna salça koymayacağım canlar. Çünkü salçayı sevmiyor çocuklar. Salça bir de tadını değiştiriyor gibime geliyor. Dolabımdan şöyle bir de mısır çıkardım arkadaşlar. Buzu eridi herhalde bunun. Biraz sonra sobamı yakarsam onu üzerine koyun. Kaynasın, akşam yeriz. Hamurun mayasına da bakmadım bu arada. Geldi mi gelmedi mi? Şunu bir karıştırayım da gideyim bakayım geleyim. İçeri oturduğumuz odaya koyduydum. İnşallah gelmiştir.
Bir de buna bir kaşık tuz atayım canlar. Bizim köyde ekmek falan edilirken arkadaşlar bu ıspanak şeysi olmazsa olmazımız bizim. Kışlık ekmeklerde falan ocağa tencerelerinden falan çok yaparlar. Altını şöyle açayım. Ben bu hamura bakayım geleyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değerli izleyicilerimin hamurun mayası gelmiş. Bu arada Medine de geldi. Medine! Ben hemen şöyle hamurumu tutayım değerli izleyicilerim. Vallahi aynı poğaçalık hamur gibi olmuş arkadaşlar. Ben şunu şöyle bir tutayım canlar. Bizim garip vallahi gittikçe huyu değişiyor.
Kediler yukarı çıkartmıyor. Balkona durmuş.
He. Geçenlerde bir haberlerde duydum değerli izleyicilerim. Bir çocuk şeyin saldırısına yakalanmış, köpeğin saldırısına. Köpek var ya çocuğu mahvetmiş vallahi, her tarafını parçalamış. Bir de böyle bizim köyde olduydu. Bizim eski komşumuz. Kaç gün yoğun bakımda yattı adam yazık. Aksaray'da böyle 3-4 köpek saldırmış. Yoğun bakımda yattı da her tarafını linç etmişler, parçalamışlar adamı. Önceden kışın bizim burada da çok olurdu arkadaşlar da. Belediye topladı.
Ben şunları hemen şöyle bir tutayım canlar. Oğlumu da topluyorum, ben geri geliyor. Şöyle fazla büyük tutmuyorum değerli izleyicilerim, şu şekil. Şuraya koyayım. Şöyle hemen bir tane hamurumuzu bir alalım değerli izleyicilerim. Açalım. Medine kapımızı ört kızım da dışarıya çıkmasın o.
Haydi Ayhan.
Görünüyor mu Melisa oradan? Ne çıkıyor mu? Bazen güneş vuruyor arkadaşlar, simsiyah çıkıyor kameradan. Getir yakından çek istersen. Hamuru ben ceviz büyüklüğünde açtım. Tuttum yani. Fazla da büyük açmaya gerek yok arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bunu Medine herhalde yemez. Mediş.
Haydi Ayhan.
Medine.
Ne?
Sana hangisinden yapayım?
Hangisi derken?
Yumurta mı, sucuklu mu, ondan sonra şeyli mi?
Sucuklu yap. Ben ıspanak yemem.
Bizim Medine'nin ıspanağı alerjisi var arkadaşlar. Bir de şeye, maydanoza. Maydanozuna ıspanağı.
Maydanozu ben de sevmem o da.
Şöyle görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Ben bunu güzelce yağladım şöyle. Şöyle döndürelim. Melisa onu içeriye al Medine.
Ama Ayhan köpeği Ayhan ağlar.
İşte onu ısırıyor, niye ısırıyor? Herhalde onu şey diyor. Kızdırıyor herhalde onu. O da ona havlıyor.
Köpek aşağı inmesin diye köpeğe bağırıyor.
O da fırlar tabii ki de. Akşam yorumlarda birkaç kişi benden telefon numarası istemiş arkadaşlar da. Bayağı. Şöyle çek kızım. Ben YouTube'da telefon numarası vermek istemiyorum arkadaşlar. Niye derseniz çünkü biliyorsunuz değerli izleyicilerim, zaman kötü. Yani bu YouTube'un içinde iyileri de var, kötüleri de var. Fikirleri değişik olanı da var. O yüzden ben vermek istemedim. Yanlış anlamam değerli izleyiciler. Bugün birisi de yazmış Instagram'da. Ayşegül şeyini istedim. Numaranı istedim de vermedin diye. Ben o yüzden vermek istemedim arkadaşlar. Yani değişik değişik insanlar var. Fikri zikri değişik insanlar var. Ayşegül'ün Hayatı Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hiç kimseye güvenilmiyor bir de. Gerçekten kimseye güvenilmiyor arkadaşlar. İnsan en yakınına güvenemiyor. Yani tanımadığın insanlara ne diyeceğim? Ben bu YouTube kanalını açtım değerli izleyicilerim. Gerçekten iyi insanlar da tanıdım. Getirmeyse. İyi insanlar da tanıdım, kötü insanlar da tanıdım. Gerçekten değerli izleyicilerim. Şöyle canlar. Ne kadar iyi insan varsa ondan çok da kötü insan var. Geç kızım da karşıdan çek. Şimdi kolay kolay kimse kimseye güvenemiyor gerçekten. Çünkü ben bunu gördüm, yaşadım. Benim eşim yanımdaydı hatta yaşadığımda.
Anne.
İyi oğlum.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım paşam. Söyle.
Sen şu yazdın mı?
He?
Şu emzikten.
Emzik mi?
Şey,
Ne emziği?
emzik var ya.
Ne diyorsun oğlum? Ne emziği?
Güvenli.
Ne diyor kız bu?
Aha şekerli emzik mi diyor?
Emzik mi emeceksin tekrardan?
Hey.
Görüyor musunuz? <laughs>
Anne.
He.
Anne sen Instagram'a emzikli resmini koydun ya.
He.
Onu gördü ondan öyle diyor. Ayadam.
Emzik.
Hayır.
Yo oğlum gayrı bebekler emzik, sen gayrı kocaman erkek oldun. Emzik emilir mi? Koca adam oldun sen gayrı. Tamam alayım sus. Buyur buradan yak. Ayhan Azat geri emziğe başlayacakmış. Şöyle ben tepsime çözüyorum canlar. Ben hepsini tepsime doldurayım. Ondan sonra görüşürüz. Ayhan Azat gel oğlum. Gel paşam da şuruplarını içireyim gel. Aradan yarım saat geçmedi arkadaşlar. Ayhan Azat uyandı. Bunu kendisine uyku sayacak. 12'ye kadar Ayhan Azat'la uğraşacağım artık. Al oğlum. Gerçi bu şuruplar hiç fayda etmedi vallahi. Şurup bitti. Al oğlum. Aç. Aferin. Bizim bir böreğe bakalım arkadaşlar. Ne alemde börek. İnanın arkadaşlar çocuklar hasta oldu mu ne yediğimden bir şey anlıyorum, ne içtiğimden bir şey anlıyorum. İnsanın kafası karman çorman oluyor. Ayhan Azat makarna istedi bu arada, makarna koydum, o pişiyor. Kaç paşam? Ben paşama börek yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Böreğimiz de pişmiş değerli izleyicilerim. Hadi oğlum içeriye gir haydi. Hadi paşam. Elimi elleyemiyorum arkadaşlar. İnanın acayip sıcak. Altı da pişmiş değerli izleyicilerim. Şunu Ayhan yesin diye üzerine yumurta kırdım. Getir hele Medine.
Ay şundan ne?
Bunu sana yaptım.
Şundan ne şundan?
Yumurta gerçekten arkadaşlar süper olmuş böreğimiz canlar.
Anne.
Bu videomuz da böyle olsun değerli izleyicilerim. Ben yemekleri hazırlayacağım. Hemen bir ayran yapayım. Çocukların karnını burnunu doyurayım. Bu videomuz da böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Anne.